Yoksulluk tüm insanları olumsuz bir şekilde etkiler ama bundan en çok çocuklar zarar görür. İyi bir geleceğe sahip olmak için gereken eğitimden sağlıklı beslenmeye kadar uzanan koşullar yerine getirilemeyebilir. Açık Alan Derneği eğitim, barınma, sağlık, beslenme gibi temel haklara erişimde zorluk yaşayan kişileri güçlendirmek için çalışıyor. 20 Kasım Çocuk Hakları Günü'ydü. Bugün vesilesiyle hazırladıkları Hayat Yarışında Kimse Geride Kalmasın kampanyalarıyla yoksulluk koşullarında yaşayan yetişkin ve çocukların ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için dayanışmaya çağırıyor. Dernek bünyesindeki Derin Yoksulluk Ağı'nın çalışması olan bu kampanyanın ayrıntılarını konuşacağız. Açık Alan Derneği Araştırma Koordinatörü Doktor Önder Uçar telefon hattımızın diğer ucunda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Kısaca derneği tanıyalım, Derin Yoksulluk Ağı'ndan bahsedelim ve dilerseniz kampanyaya geçelim. Hayat yarışında kimse geride kalmasın. Hepimizin ortak dileği bu.
Tabii ki. Derin Yoksulluk Ağı pandemi koşullarında, daha doğrusu daha öncesinde Açık Alan Derneği gönüllü ve üyeleri tarafından 2018 yılında kurulan bir dayanışma ve araştırma ağı esasen.
Evet.
Pandemi koşullarında özellikle derinleşen yoksulluğun bu sürdürülemeyen koşullarını görünür kılmak için, yoksulluğu bir insan hakları ihlali olarak tartışmak için Derin Yoksulluk Ağı bir taraftan çalışmalar yürütüyor, savunu faaliyetlerinde bulunuyor ve bir diğer taraftan da Evden Değiştir isimli modeliyle yoksulluk koşulları altında yaşayan insanlara bazı temel ihtiyaç desteğini sunmaya çalışıyor.
Evet.
Çok kabaca Derin Yoksulluk Ağı'nın faaliyetlerini böyle özetleyebilirim.
Hı hı. Derin yoksulluk yaşayan grupların temel insan haklarına erişimini sağlamak, sosyal dışlanmayı önlemek ve dayanışma yoluyla bu bireyleri güçlendirmek. Açık Alan Derneği'nin ve Açık Alan Derneği bünyesindeki Derin Yoksulluk Ağı'nın temel hedefleri. Derin yoksulluk meselesinin ne olduğunu biraz konuşalım mı? Yani yoksulluk tamam ama derin yoksulluk dediğimizde neyi kastediyoruz?
Tabii ki yoksulluk esasen çok yani insanlığın başından beri olan bir problem maalesef.
Hı hı.
Fakat modernleşmeyle beraber çok daha farklı bir boyut almaya başlıyor. Ayrı bir toplumsal kategori olarak incelenmeye, tartışılmaya, araştırılmaya, üzerine konuşulmaya başlanıyor. Derin yoksulluğa gelecek olursak, derin yoksulluk kavramı esasen ne yazık ki son zamanlarda ortaya çıkmaya başlayan, popülerleşmeye başlayan bir kavram.
Hı hı.
Bugün çok kabaca özetleyecek olursak, tüm dünyada Gelişmiş ülkelerde dahi bir sonraki kuşağın bir önceki kuşaktan daha yoksul koşullar içerisinde yaşayacağını maalesef biliyoruz. Bundan hali hazırda yoksulluk içerisinde yaşayan haneler maalesef daha şiddetli bir şekilde etkileniyorlar.
Hı hı.
Özellikle pandemi koşullarında gündelik kazancını sağlayan, sokakta geçimini sağlamak zorunda kalan, herhangi bir sosyal güvencesi bulunmayan ve sabahtan akşama gerçekten de ne yiyeceğini dahi planlamak durumunda olmayan bir
Planlayamayan, yani o günkü gıdasını, beslenme ihtiyacını bile karşılamakta güçlük çeken, değil mi, insanlardan bahsediyoruz.
planlayamayan, evet.
Peki sayısal veriler paylaşmak mümkün mü? Ne durumdayız? Yani tam da bu tabloya uygun popülasyon desek mesela bir sayısal veri paylaşmak mümkün mü?
Hı hı. Tabii mümkün. Özellikle biz 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nde bir Hayat Yarışı isimli sizin de bahsettiğiniz kampanyaya odaklandığımızda bazı önemli verileri özellikle fırsat eşitliği konusunda paylaşmak istedik. Bunlar tabii Türkiye özelinde olan veriler. Bunlardan bir kısmını şöyle bir çırpıda söylemeye çalışacak olursam, bunlardan bir tanesi mesela TÜİK'in 2022'de yaptığı çalışmanın bir sonucu 5-17 yaş grubundaki çocukların %7.3'ü maalesef yoksulluk kaynaklı da olduğunu tahmin ettiğimiz her gün kaygı yaşamaya devam ediyor.
Hı hı. Olur.
Yine aynı zamanda Konda'nın yakın zamanda yaptığı bir çalışmada ayrımcılık konusuna değindiğinde günümüzde en fazla hangi gruplar ayrımcılığa uğruyor diye sorduklarında 3 yıl önceki çalışmalarında %30 civarında yoksulluk yanıtını verirken toplum bugün bu oran %38'e çıkmış durumda ve yoksulluk artık ayrımcılığa en fazla uğrama sebebi olarak maalesef karşımıza çıkıyor Ebru Hanım.
Hı hı. Açık Alan Derneği bünyesindeki Derin Yoksulluk Ağı bir kampanya yürüttü. Çocuk Hakları Günü vesilesiyle Hayat Yarışı'nda Kimse Geride Kalmasın. Bu kampanyadan biraz bahsedelim mi? Neler yapıldı bu kampanya kapsamında? Çok çarpıcı bir film var kampanyayı tanıtan. O filmden de bahsedebiliriz. Böyle bütün bebekler yan yana dizilmişler, bir maratona hazırlanıyorlar. Yani startın verilmesini bekliyorlar desek yanlış olmaz herhalde. Ama o hareket bazıları için biraz daha geç başlıyor.
Evet, maalesef. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü bizim genellikle bir ivmelenme diyeyim doğru tabir olursa için kullandığımız önemli bir vesile olarak gördüğümüz bir gün oluyor.
Hı hı, hı hı,
Biz de şu ajansın da gönüllü katkılarıyla birlikte Yunus Emre Boylu yönetmenliğini üstlendi, Ersin Gök görüntü yönetmenliğini üstlendi. Cheers Film Company, bu da adını anmak istiyorum çünkü bugün hani sizin de değindiğiniz gibi Dünya Gönüllüler Günü tamamen dayanışma modeliyle gönüllü olarak katkı verdiler sağ olsunlar. 20 Kasım'da bizim fırsat eşitsizliğine değinmemiz için bir kampanya filmi oluşturmaya karar verdik hep birlikte ve Hayat Yarışında Kimse Geride Kalmasın isimli bir film hazırlamış olduk.
hı hı. Evet.
Buyurun.
Lütfen devam edin siz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi bu Hayat Yarışı filminde sizin dediğiniz gibi oyuncak bebekler bir pistte sıralanmış durumdalar ve aslında pek de hoşlanmadığımız bir durumla karşı karşıyalar.
Bir yarış, evet, bir yarıştalar.
Evet.
Ama hayat böyle bir şey galiba, değil mi? Bir yarış.
Maalesef böyle bir şey. Hepimizi çocukluğumuzdan itibaren bir rekabetin içerisine sokan ve içerisinde bulunduğumuz durumdan da büyük oranda kendimizi bireysel olarak sorumlu görmemizi bir yerde bize empoze eden bir hayat şartlarıyla karşı karşıyayız maalesef.
Hı hı.
Burada da bebekler hali hazırda hayat yarışına çok erken bir safhada başlamış oluyorlar. Şimdi ve ondan geriye doğru bir sayım başlıyor ve ondan geriye doğru başlayan her bir sayıda çeşitli faktörler, engeller diyebiliriz.
Evet,
Bebeklerin bir kısmının karşısına çıktıkça her bir sayıda bazı bebekler hayat yarışında maalesef geride kalmaya başlıyorlar.
geri kalıyor. Nedir bu faktörler? Yetersiz beslenme. En temel belki mesele değil mi? Yetersiz beslenme meselesi.
Evet, kesinlikle.
Barınma. Evet.
Barınma, hayallerini kaybetmek, ayrımcılıklara maruz kalmak, etiketlenmek, yoksulluk koşullarında olmalarından dolayı akran zorbalığına maruz kalmaları, çeşitli,
Eğitimde eşitsizlik, sağlık hizmetlerine ulaşamamak.
Kesinlikle oyundan mahrum kalma, oyun oynayamama, genellikle daha acil sorunlarla odaklandığımız için üzerinde çok duramadığımız bir konu ve tabii ki barınma problemleri burada karşımıza çıkan bir diğer önemli faktördü.
Evet, evet.
Bunların hepsini 10 maddede ve başta TÜİK olmak üzere, sonra da kendi araştırmalarımız olmak üzere bunlardan elde ettiğimiz verilerden de dem vuraraktan dikkat çekmeye çalıştık.
Hı hı, hı hı. Çok çarpıcı olmuş. Peki ne yapalımı konuşmak lazım belki de kalan sürede ama çok da fazla zamanımız kalmadı. Nasıl destek olabiliriz Derin Yoksulluk Ağı'nın projelerine? Derin yoksulluğu bitirmek adına bizler ne yapabiliriz?
Derin yoksulluk ağına çeşitli yollardan katkılarda bulunabilir insanlar. Nasıl katkılarda bulunabilirler? Bağış yap butonuna basarak ana sayfamıza girerekten farklı kanallardan bağışta bulunabilirler. Fakat daha çok gönüllülük üzerinde bugün durmak daha anlamlı olacaktır tabii ki.
Evet, evet.
Bunları şu şekilde gruplandırabiliriz. Bir taraftan gönüllülerimiz bize fiziksel desteklerde bulunuyorlar sağ olsunlar. Çeşitli düzenlediğimiz atölyelerde, saha ziyaretlerinde, konferanslarda, buluşmalarda, bu gibi toplu etkinliklerde bize fiziksel destek verebiliyorlar. Katıldığımız maratonlar oluyor. Onlara katılmak suretiyle dernek adına bağış toplayabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında çeşitli masa başında yaptığımız araştırmalar, raporlamalar, bunlarda çeşitli katkılarda yine bulunabilirler. Çeviri desteği, editörlük desteği, belli başlı görev dağılımı neticesinde ortaya çıkan ve araştırmalara verebilecekleri destekler olabilir. Ve son olarak da ani desteklerde bulunabilirler.
Hı hı.
Bizim kayıtlı hanelerimizin ihtiyaçlarını çeşitli evlerde nasıl diyelim ikinci el eşya ihtiyaçları olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu ikinci el eşyalarını kullanılabilir durumda olmak suretiyle tabii ki bize gönderebilirler. Doğrudan hanelere göndermek için biz onlara yardımcı olabiliriz. Ve onun dışında çeşitli aynı yardımların genellikle biz market kodları üzerinden ana destek şeklimiz var ama onun haricindeki arada bir olan aynı desteklerde de paketleme süreçlerinde, dağıtım süreçlerinde bize eşlik edebilirler.
Evet. Yeter ki bir şeyler yapmak isteyelim, yapacak çok iş var anladığımız kadarıyla. Bir ucundan tutunca işler böyle çorap söküğü gibi geliyor. Yaşadığımız pek çok şey, pandemi ardından ülkemizde yaşanan deprem felaketi, ekonomik kriz, yoksulluğu arttırıyor ve ne yazık ki kadınlar ve çocuklar ve sanırım mülteciler de bu yoksulluktan paylarını Daha fazla alıyorlar.
Evet.
O yüzden hep birlikte destek olabileceğimiz pek çok şey var. Derin Yoksulluk Ağı bünyesinde onların projeleriyle gönüllü olarak ya da bağış yaparak destek olabiliriz Derin Yoksulluk Ağı'na diyelim. Sosyal medya hesaplarınıza mı davet edelim? Oradan mı ulaşsınlar size ulaşmak isteyenler?
Tabii ki Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta ve YouTube'da, evet, Derin Yoksulluk Ağı kullanıcı adıyla bize erişebilir herkes.
Derin Yoksulluk Ağı kullanıcı adıyla. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz Ebru Hanım. İyi yayınlar. Teşekkürler.
Hoşçakalın. Açık Alan Derneği Araştırma Koordinatörü Doktor Önder Uçar'la söyleştik.
Güneş, ışık, sarı.